Selam. Ben nasıl, benim girişi bulmam lazım. Benim kendime has bir girişim olması lazım. Kendime has bir giriş bulmam lazım. Bundan sonra kendime yeni bir giriş buldum. Bu arada hemen siz sormadan söyleyeyim. Saçımı yıkadım, geriye doğru attım. Laf yapmayın. Bir de TikTok'a saçlarımı böyle yaptığım video atmıştım.
Senin alnına ne olmuş? Abi saçlarına ne yaptın? Berberin söyledi, yanlışlıkla gitmeyelim. Senin ben kafanı
Falan o tür yorumlar geldi. Lütfen o tür yorumlar yapmayın. Benim zaten alnım hep açıktı. Sürekli saçımı aşağı tarafta kullandığım için öyle alıştınız. 5-6 ay, ay 5-6 ay diyorum. 5-6 hafta lan, ne 5-6 hafta sandım. Şimdi bu videoda dünyanın en zor, evet, en zor şeylerinden bir tanesini. Ben tabii ki biliyorsunuz normalde gündelik hayatta hiç yapmadığımız, nasıl diyeyim, nasıl nefes alınır, nasıl su doldurulur falan öyle videolar çekiyorum biliyorsunuz. Bugün de gerçekten başlıktan da görmüş olduğunuz gibi nasıl kahve yapılır? İnanılmaz zor bir eylem bu da. Size bunu öğreteceğim. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Gerçekten hani bilmiyorsanız bunu çok detaylı bir şekilde öğrenmeniz lazım ve bu videolar çok ciddi olacak. Yani bu videolarda benden komiklik, şakalar falan beklemeyin. İlk en önemli adımımız bir tane koyacak bir bardağınız olması lazım. Ya da bir fincan. Tabi biliyorsunuz benim efsane bardak. Şimdi bu bardağı alıyorum, tamam mı? Bir dakika. Malzemeleri sayıyorum. Önemli olan şeylerin bunların sizde olması gerekiyor. Birinci malzeme bardağınız. İkinci malzeme kaşık. Üçüncü malzeme kahve. Şimdi bardağınızı alıyorsunuz. İçi boş görüyorsunuz. Kahveden bir kaşık alıyorum. İçine atıyorum. Bir dakika, ben bunu bir... Çok güzel bir açı yakaladım ha. Şimdi hemen gösteriyorum. Bir bardak bir kaşık attım. Kahveyi şöyle hocam. Bir kaşık attınız. İkinci kaşık. Üçüncü kaşık. <clears throat> Şimdi ben kahveyi şöyle yapıyorum. Eğer ki kahveyi içtikten sonra antrenmana gideceksem yaklaşık 5 kaşık ila 8-9 kaşık arası atıyorum. Ama şu anda antrenmana gitmeyeceğim içtikten hemen sonra. O yüzden şu anda 3 kaşık ya da 4 kaşık yeterli benim için. 4 kaşık atacağım. Son bir kaşık daha atıyorum. 4 kaşık kahve yeterli. Gözüküyor mu hocam? Süper. 4 kaşık kahve attık. Hemen sizi düzgün bir pozisyona çekiyorum. Buraya koyunca kendinizi bir uzvum gibi hissedebilirsiniz. Şimdi bunları hazırladık değil mi hocam?
4 kaşık kahve var içerisinde. Sonra önemli olan bir şey olması lazım. Su kaynatabileceğiniz bir şey olması lazım. Tabii ben bunun anasına... Bunu alıyorsunuz. Ben bunu böyle koyuyorum. Sonra bunu şaka yaptım, öyle bir şey yapmıyorum. Şimdi buna birazcık su dolduracağız. Ama musluk suyu dolduracağız. Burası çok önemli. Musluk suyu doldurmazsanız hiçbir şey olmaz ama musluk suyu doldurun. Birazcık doldurduk. Tabii musluk suyu koyduğumuz için kireçli ve reçli oluyor. Onun için döküyoruz bunu. Sonra birazcık daha koydum bunu. Tabii detaylı anlatım olduğu için hani bilerekten her şeyi söylüyorum. Ocağın altını yakıyorum. Ocağın altını yaktım. Bunu ocağa ekliyorum. Ocağa ekliyorum dememin sebebi ocağa koyuyorum demem lazım ama çok fazla Hatay Sandık içi izlediğim için suyun kaynamasını bekliyoruz. Malum. Havalar sıcak. Havalar sıcak olduğu için ben sıcak kahve içemiyorum. Ne yapacağız şimdi? Kahve mi içmeyelim? Hayır. Ben bu kahvenin şurasına kadar, görüyorsunuz hocam, şurasına kadar sıcak su koyuyorum. Ondan sonrasını buzdolabından çıkartmış olduğum suyu koyuyorum. Ya da buz koyuyorum içerisine, ondan sonra su koyuyorum. Tabii ki de çok mantıklı.
Oh ya Rabbim. Oh ya Rabbim. Oh ya Rabbim.
Dışarıdan kalıplı duruyor muyum? Büyük duruyor muyum? Hedefim tabii ki beni eğer ki bulk'tayken, yani bu kış ayında görürseniz büyük bir ihtimalle kilolu, bayağı kalıplı bir kişi olarak göreceksiniz. Ama beni Mart ayından sonra görmeyin. Bak o kadar net söylüyorum. Mart ayından sonra görürseniz karın kasları böyle fena göreceksiniz var ya beni Mart ayından sonra. Ama gerçekten hani neyse abi bak, bu kanal sadece spor kanalı değil, anladınız mı? Bu kanal eğlence. Bak eğlence, spor, tarif, hayatın zorlukları, detaylı anlatımlar. Bu kanal her şeyi barındırıyor, anladın mı? Bu kanalı takip eden insan, bu kanalı bir sene boyunca takip eden bir insan, ortalama tabii süre bu. Bir sene boyunca takip eden bir insan evladı hayat kalitesini en üst katlarda yaşayan insandır. Anladınız mı? Bu tam boş yaptım, kusura bakmayın. Biz devam ediyoruz. Su yavaş yavaş kaynıyor. Şu an dips yapıyoruz burada. Ayrıca söyleyeyim, bugün göğüs arka kol var. Antrenman programını değiştirdim. Hani itiş, çekiş, bacak günleri yapıyordum ama değiştirdim onu. Neyse, suyumuzun kaynadığını varsaymıyoruz. Kaynadı zaten. Su kaynadı, şimdi çıkan seslere bakın.
Şimdi bunu ekliyorum. Bir dakika. Sizi almayı unutmayın. Videoyu çabuk çekeyim lan, karnım çok ağrıdı. Böyle de şeffaf bir kanal zaten. Kahveyi, ay suyu bu kadar ekledim. Su tam tamına şuralarda bir şey. Şuralarda falan. Evet, buralarda bir şey. Bunu karıştırıyoruz. Evet, birazcık döktüm ben. Bu arada dikkatinizi çekmiştir. Parmağım çok lezzetlidir. Suyu buraya ekledim, tamam mı? Sıcak suyu buraya ekledim. Şimdi buna soğuk su ekleyeceğim. Oh shit motherfucker. Reklam değildir. Soğuk su ekledim. Ve bunu karıştırıyorum. Hemen şöyle tadım testimizi de yapacağız. Kahve dolu görüyorsunuz. İnşallah dökmem. Görünüyor herhalde. Şimdi bunun bir tadına bakıyoruz. Bakalım 10 üzerinden kaç vereceğim. Bir de TikTok'ta Faruk, Goril Faruk. Ondan öğrendiğim taktiği, öğrendim değil tabi gördüm. Faruk'tan gördüğüm taktiği gösteriyorum. Mükemmel bir kahve. Çok güzel oldu kahve. Birazcık acı. Bu kadar da video. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğenirsiniz, yorum yaparsanız anlarım. Ha bir de bir şey diyeceğim ya. Video fikri aklıma gelmiyor. Aşağı yorumlara bir istediğiniz bir şey varsa ya da video... Oğlum. Çok beyaz çıktım. Video fikri gelmiyor aklıma. İstediğiniz çekmem...